Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün size sosis balondan harika bir zürafa yaptım. Tek balonla yaptım. Daha önceden değişik bir zürafa yapmıştık. Birkaç balon kullanaraktan, o da çok orijinaldi. Bu videonun sonuna onun da yapımını koyacağım. Linkini koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, şöyle göstereyim zürafamızı. Harika, güzel bir zürafa. Bu zürafayı hangi malzemelerle yapıyoruz onları göstereyim. Bir tane sarı balon, şişirme aletimiz, kalemimiz ve gözler. Evet, şimdi zürafamızı yan tarafa alalım. Şöyle yan tarafa gitsin. Öncelikle sarı balonumuzu ucunda dört parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyoruz. Şişirdik. Güzelce bağlayalım. Evet, şöyle ucunu göstereyim. dört beş parmak gibi. Evet, üç parmak uzunluğu bir yerden şöyle katlıyorum. Katladım. Şöyle bir ufak yuvarlak yapıyorum. Bu yuvarlaktan biraz daha ufak, küçük bir yuvarlak yapıyorum. Bu ikinci yaptığım yuvarlak kadar bir tane daha yapıyorum. Bunları kaçırmamaya dikkat edeceğiz. Ve ilk yaptığımız yuvarlak kadar biraz daha büyük bir yuvarlak yapıyorum. Şöyle. Şimdi bu dört taneyi şu şekilde birleştiriyorum. Ve zürafamızın kafasını yapmış olduk. Şurada ufak bir yuvarlak yapıyorum. Bu ufak yuvarlağı şu şekilde tutup çekip çeviriyorum. Boynunun düz olmasını sağlayacağız bu şekilde. Bakın göstereyim. Evet, düz hale getirmiş olduk böylece. Bundan sonra şöyle on parmak uzunluğu bir yerden on parmak uzunluğu bir yerden şuradan katlıyorum. Zürafanın boynu uzun olacak biliyorsunuz. Evet, şimdi dört parmak uzunluğu bir yerden şöyle ilk bacağını yapıyoruz. Aynı şekilde dört parmak uzunluğu bir yerden ikinci bacağını da yapıyoruz ve bu iki yeri birlikte katlıyoruz. Katladık.
Öncelikle şöyle ufak bir kuyruk yapacağız. Evet, kuyruk kaçmasın. Yine dört parmak uzunluğu bir yerden katladım. İkinci bir dört parmak uzunluğu bir yerden katlıyorum. Ve böylece arka ayakları da olmuş oldu. Evet, zürafamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Yapımı kolay, zor değil. Şimdi zürafamıza gözlerini yapıştıralım. Hazır gözler kullandım ben. Normal kalemle de göz yapabilirsiniz. Gözümüzü yapıştırdık. Diğer gözümüzü de yapıştıralım. Kalemle ağız yapalım zürafamıza. Şöyle kafasını düzeltelim. Yan tarafa bakıyor şekilde olsun. Evet, şöyle kalemle güzel bir ağız yapalım. Ağzımızı yaptık. Beneklerini yapacağız şimdi zürafanın. Evet. Şöyle boynundan başlayalım. Beneklerini şöyle büyükçe yapıyoruz beneklerini. Tüm vücudunu siyah beneklerle dolduruyoruz bu şekilde. Zürafamız benzemeye başladı. Evet, sizler de çocuklarınızla bu etkinliği yapabilirsiniz. Onları mutlu edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.